Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün soru cevap videosunun ikincisini Batur'la birlikte yapacağız arkadaşlar. Başlatıyorum, yapalım. Bugün Batur'la ilgili merak edilenleri, ligimiz hakkındaki diğer şeyleri konuşacağız. Evet arkadaşlar, birinci soru herkese sorduğumuz gibi. MUSLİM FC'nin adına nasıl karar verdin? Adı niye böyle? Arkadaşlar, Batur tanımayanlar için MUSLİM FC'nin başkanı. MUSLİM FC'nin adına nasıl karar verdin? Adı niye böyle? Arkadaşlar bu arada bugün Batur'un Apo'yla bir maçı var. Apo'nun cevabını bekliyoruz. Ve hani önemli de bir maç. Hem Arapman için hem Kalkan Balkan için. Tabii ki MUSLİM FC için zaten direkt önemli bir maç. Liderlik yarışında Arap Mani FC ile Batur'un takımı MUSLİM FC'nin güzel bir yarışı söz konusu. Kalkan Balkan FC'de bir o kadar bence ikinci yarı bir anda geldi aklıma. Baktım herkes bunu koymuş. Bari dedim ben de koyayım. Dedim bir anda o aklıma geldi. Güzel. Peki bugünkü Apo maçı hakkında ne dersin? Peki bugünkü Apo maçı hakkında ne dersin? Ne dersin? Şöyle düzeltelim. Ne versin değil yani. Dersin. Bakalım. Ne diyecek bilmiyorum. Apo evet değişik bir 1-0 yenmişti. Yenmiştik biz onu. Bakalım Apo'nun performansı ne olacak? Apo şu anda çok sağlam bir grafik çiziyor. Namağlup ve hiçbir beraberliği de yok. İkinci yarıya namağlup girebilen tek takım şu anda olacak. Eğer böyle giderse ve beraberliği olmayan da tek takım.
Önceden birazcık maç oynadım ve oyuncularıma da güveniyorum. Allah'ın izniyle Apo müsait olduğu bir zaman oynayacağız. Evet arkadaşlar, Apo şu anda yazmıyor, bakmıyor telefonlara. Normalde yani daha şey bir zamanda oynayacaktık. Oynayacaklardı. Fakat böyle olmadı. O yüzden de yani bir tık şöyle kalpleyelim. Her şey olabilir maç hakkında çünkü ben seni 3-1 yendim ligden sonra sen beni 3-1 yendin. Evet diyelim. Evet. Takıma güvendiğini söyledin. En çok kime güveniyorsun? Evet. Takıma güvendiğini söyledin. En çok kime güveniyorsun dedim. Takıma güvendiğini söyledi. Evet. Bakalım. Burada arkadaşlar niye bir tane E'yi koymuyorum? Ben EVT yazıyorum. Daha kolay. Burada arkadaşlar ligde de ben moralim çok bozuktu arkadaşlar o gün. Normal kanatlarım var çünkü ben kanatlarda oynuyorum yani. Messi ve Foden cevap. Teşekkürler. Peki diyelim. Uzun vadede 5 adet maçın var. Şampiyon olabileceğine olabileceğini düşünüyor musun? Şöyle. Uzun vadede 5 adet maçın var. Ligde diyelim şöyle. Düşünüyor musun ligde? Evet.
Arkadaşlar ligde şu anda bence en iddialı takım Müslüm FC bu arada. Fakat yine de hani Arap Mani'mizin de çok büyük. Ben uçurmuşum gibi gözüküyor. Ama bu tamamen bana kalır. Çünkü her an her şey olabilir. Ben 4 haftada bunu fark ettim, evet. 4. haftada sanırım. 4. hafta benle oynadığı maç kastediyor sanırım. Şimdi ikinci şeyde yazsın Baturcuğum. Görek. Kendime %60 şans veriyorum. Ben de arkadaşlar. Yani kendime de Batur'a %60 şans veriyorum. Ve evet ne sorabiliriz? Ne sorsak, ne sorsak, ne sorsak. Heh. Takıma PES'te. Yani PES'te arkadaşlar şey. Kimi birini almayı istesen sen bu kim olurdu? Takıma PES'te birini almayı istesen bu kim olurdu? Oyuncu. Yani futbolcu arkadaşlar. Bu arada güzel sorular sorduk. Messi, Foden, her şey olabilir dediği, Apo ile oynadığı maç. Evet, ne olacak? Şu anda düşünüyor ve kimi alırdı? Kanat kullanıyor bence, orta kafa alırdım. Sol göre orta çünkü kendimde 86 Robertson var ve hep o kanattan koyuyorum. O mevki dışında takımın iyi aldığını düşünüyorum. Güzel. Bek dışında da hedefleriniz.
Hedefleriniz var mı? Hani transferde işte hangi noktalara yoğunlaşacak? Yok dedi. Evet. Takımı geniş gerçekten de. Olabilir. Okey. Bundan sonraki de Instagram hesabınız kulüp adına var. Niye çok video gelmiyor? Arkadaşlar bundan sonra Berat'a ne sormuştuk? Berat'a ne sormuştuk arkadaşlar? Bu aralar öyle olacak. Sınav haftası. Sınavlar. Evet arkadaşlar sınavlarımız yaklaşıyor. Ben de buradan çok küçük bir duyuru yapıyorum. Hemen Baturcuğum biraz bekle kankam. Arkadaşlar sınavlar yaklaşıyor ve biz de sınavlardan dediğim gibi Instagram, YouTube, diğer platformlar hepsini biraz boşlayabiliriz arkadaşlar. Kalkan Balkan, Müslim, Arap Mani video gelmezse ağlamayalım. O yüzden böyle olacak. Kanatları seviyorsunuz. Sizce orta kafa gol tekniği vardır.
Biliyor musunuz? Bununla ilgili soracağım. Biliyordur diye düşünüyorum. Jack orta kafa oyuncusu kim? Sizinki dışında. Sizinki dışında. Peki forvete en çok yakışacak orta saha oyuncusu kim? Sizinki dışında. Haaland bence de. Bence de evet. Haaland da bence de arkadaşlar. Haaland'ın yanına ekleme yapacak olsaydım büyük ihtimalle bir şey eklemezdim. Şu anda bence çok yani şey. Veya Jan Koller ve var, En-Nesyri var. O da bayağı işiyor. Orta işe yarıyor kafa olarak. Fenerbahçeli arkadaşlar Batur. Berat da Galatasaraylı, yani zıt kutuplar biraz. Futbolda Fenerliyim diye demiyorum ama oyunda çok işiyor arkadaşlar. Yunus En-Nesyri'nin bende bir kartı vardı. 95 orta kafa golcü var. O çok iyi arkadaşlar. Bayağı iyi. Arkadaşlar bu şimdi şöyle biraz da kendi piyasamızı yapalım. Katılır mısınız? Bu kanalda çektiğimiz eğlence videolarına katılır mısınız? Biraz değişik bir soru.
Müsait olun tabii, bence de istediğiniz anda gelirim. Adamsın kankam. Adamsın. Peki. Yine uzun vadede. Nasıl sonuçlanır? Sonuçlanır. Puan durumunu yazar mısınız? Arkadaşlar bence ben de buradan söyleyeceğim. MUSLİM FC, Arap Mani FC, Kalkan Balkan FC, Apo, Emir, Kral FC diye düşünüyorum. Yok, onlara gerek yok. Çok uzar. Gereksiz. Yani kaç puan alırlar ha? Babam bir dakika. Evet arkadaşlar, ben Alper, Berat, Apo, Emre aynı arkadaşlar. Aynı. Benim gibi şey yapıyoruz. Evet arkadaşlar, video bitti. Gene video genel olarak buradaydı. Batur'la Berat'la daha fazla yeni videosu için görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.